Beni mi çağırdın?
Evet, telefonum yok. Her yere baktım ama bulamadım.
Burada olmalı. Bir bakayım.
Nerede bu telefon?
Nerede olabilir? Az önce burada elinde değil miydi?
Burada olduğunu biliyorum ama kim bilir nereye gitti. Bu odanın tamamı benimdi. Sen gelince düzen değişti.
Değişti ama daha iyi oldu. Zaten her şeyi yatağa atıyorsun. Islak havlu. Ya yatakta ya koltukta. Beni hiç dinlemiyorsun.
Telefonumu arıyoruz. Neden havludan bahsediyorsun?
Ama beni bütün bunlara sen sürükledin. Beni suçladın.
Genel olarak söyledim Lakshmi.
Nerede bu telefon?
Nerede olabilir bu?
Burada olmalı. En son onu nereye koydun? Ne yaptın? Kiminle konuştun?
En son ben... Aslında ben Mali...
Annen mi? Bu saatte.
Evet, annemi aradım. Sesini duyacaktım. Uyudun mu diye soracaktım ona.
Yani o zaman belki de dolabın içine koymuşsundur.
Hey Lakshmi, o kadar da dalgın değilim. Telefonu dolaba koymam ya. Burada bir yerde olmalı.
Yine de bir bakayım. Belki de
Arıyoruz işte, tamam.
Buraya gel.
Ne?
Gel.
Neden?
Gel bak, telefonun nerede?
O ne gerçekten mi? O burada mıymış? Ben cüzdanı koyarken sanırım unuttum. Ah.
Sorun yok. Ben toplarım. Sen git Virac'ı ara. Hadi git.
Tamam.
Merhaba Rishi.
Merhaba Viraj.
Bu saatte Lakshmi'yi aradığım için üzgünüm.
Hayır, sorun değil, bir şey olmaz. Lakshmi acilen konuşmak istediğini söyledi de ve ben de merak ettim. Ne oldu?
Acil mi? Bir bakıma evet. Aslında seninle erkek erkeğe konuşmak istedim.
Evet tabii ama sorun ne?
Kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Söz Viraj, kimseye söylemeyeceğim.
Konu Malişka. Evlenmeye hazır değildim çünkü o gün Diwali bayramında öğrendim ki Malişka sizin aileden birine aşıkmış. Ve sevdiği kişi onu ateşten kurtarmamış. Bu yüzden incinmiş. O kadar incinmiş ki kaç gün bir şey yiyip içmemiş.
Viraj, konu ne? Açık konuş.
Konu... <sighs> Sadece bilmek istiyorum. Yani mümkün olmadığını biliyorum. Ama siz yakın arkadaşsınız. Lütfen soruma doğru cevap ver.
Evet, tamam. Ne soracaksın?
Malişka'nın ailenden biriyle bir bağı var mı?
Kuzenin Ayush veya...
Sen neden bahsediyorsun? Bu nasıl bir soru böyle?
Bak, Malişka'yı çok seviyorum. Gerçekten. Aslında o da beni seviyor. Az önce beni aradı ve evlenmek istediğini söyledi.
Malişka seni aradı ve evlenmek istediğini söyledi.
Evet, ilk başta cevap vermedi. Bu yüzden arayıp evlenmek istediğini söyledi bana. Malişka'nın beni baskı altında kabul etmesini istemiyorum. Ben Lakshmi sayesinde kabul ettim. Bana evliliğin anlamını o öğretti. Söylediği şeyler çok güzeldi. Bana evliliği sevdirdi. Malişka da senin sayende evet dedi. Ona ne söyledim bilmiyorum ama bundan sonuna kadar ben sorumluyum ve Malişka'nın kararından pişman olmasını istemiyorum. Baskı altında olsun istemiyorum. Sen onun arkadaşısın. Onu gerçekten iyi tanıyorsun. Yani sence o bu evlilik için hazır mı?
Viraj o... Ben bilmiyorum. Ben nereden bileyim? Bunu Malişka ile konuşmalısın.
Ne düşündüğünü bilmek istiyorum. Merak ediyorum. Sence hazır mı?
Viraj, ben ne bileyim? Kalbinde ne olduğunu bilen tek kişi odur.
Biliyorum ama beni arayıp bunları söyledi. Sence bu kararı kalbinden mi aldı?
Malişka seni aradı değil mi? Yani bu yüzden emin olmalı. Belli ki evlenmek istiyor. Hem de çok, evet.
Emin misin? Hiç şüphen yok değil mi?
Evet Viraj, neden şüphem olsun ki? Malişka kendisi söylediğine göre şüpheye yer yok değil mi? Neyse Viraj, saat çok geç oldu ve benim biraz çalışmam gerekiyor. İşlerim var. Yarın konuşuruz, tamam mı?
Hayır, gerek yok. Aslında konuşmayı bitirdim. Sağ ol dostum. İyi geceler.
İyi geceler.
Çok fazla düşünüyorum. Rishi de aynı şeyi söyledi. Yani Malişka da benimle evlenmek istiyor. Uzun zamandır arkadaşız ama hiç bu şekilde düşünmemiştik. Ama şimdi farklıyız ve evlenmeye hazırız. Tuhaf.
Viraj korkuyor olmalı. Çok normal. Sonuçta evlenecek. Geleceği söz konusu. Herkes dürüst ve doğru bir hayat arkadaşı bulmayı umar. Bu yüzden. Onun kelepçesinin aynısı.
Seninle bağlarımı koparıyorum Rishi. Ben aptalmışım. Çok aptalmışım. Seninle tüm bağlarımı kopardığımda bunu attım Rishi. Peki sonra ne yaptım? Resepsiyonisti arayıp saklamasını söyledim. Alacağım dedim. Ve geri aldım. Bunu geri aldım ve... Ben seni çok seviyorum Rishi. Her şeyden çok ama sen ne yaptın? Hayır. Sen beni sevmiyorsun Rishi. Sen beni sevmiyorsun. Hiç sevmiyorsun. Sen beni sevmiyorsun Rishi. Beni sevmiyorsun, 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 sevmiyorsun. Beni sevmiyorsun Rishi, sevmiyorsun. Her şey koca bir yalanmış. Beni sevmiyorsun. Sevmiyorsun.
Bu ne Rishi? Bana bir tane olduğunu söyledin. Bir çift bulamadığın için onu Malişka'ya vermiştin. Peki bu ne?
Rishi. Benim Rishi'm. Benim Rishi. Benim Rishi. Hayır, Rishi'm. Benim Rishi.
Bunun sende ne işi var?
Onu Malişka'ya vermiştim. Bu onun.
Bunun Malişka'ya ait olduğunu biliyorum ama burada ne işi var? Sen bunu ondan geri mi aldın? Kavga ettiğiniz için mi? Bu yüzden Malişka'ya aldığın tüm hediyeleri geri mi istedin? Ha?
Rishi, bu yanlış bir şey. Neden çocuk gibi davranıyorsun? Ha? Bunu ona geri vereceğim.
Hayır, hayır. Buna hiç gerek yok, hayır.
Rishi, Malişka senin yakın arkadaşın. Ve bu doğru değil. Bu yüzden sana kırıldı ve haklıydı. Ona artık aynı şekilde davranmıyorsun. Evlenince değiştin sen. Bu doğru değil Rishi. Ve şimdi o da evlenecek. Onun için bir şey yapmalıyız. Hatta tüm sorunların sona ermesi için güzel bir şey planlayacağız. Harika olacak. Ve beni asla durdurmayacaksın. Tamam mı?
Rişim.
Malişka. Kızım, bunu düzeltebilirsin ama Rishi ile aranızı nasıl düzelteceksin canım? Malişka, kızım kalk. Kalk, kalk, kalk. Hadi lütfen kalk.
Rişi.
Malişka, kendine gel, böyle yapma. Şu haline bak. Malişka, bak o bilekliği Rishi'ye ver.
Hayır.
Evet, çünkü o mutlu ve çok şanslı.
Hayır.
Onun bir karısı var. Ona canını bile verir. Bir de sen varsın. Onsuz yaşayamazsın. Bu yüzden kafası karışık. Kimi seçmesi gerektiğinden emin değil. Onu seveni mi seçecek yoksa kendi sevdiği kadını mı?
Ne demek istiyorsun?
Söylemek istediğim şey Rishi'nin seni kaybetmekten korkmadı.
Niye?
Bu soruyu bana mı soruyorsun? Malişka bundan korkmalı diyorum. Lakshmi'yi terk etmezse seni sonsuza dek kaybedeceğini bilmeli.
Bu yüzden Viraj'la evlenmeyi kabul ettim anne.
Bu işe yaramaz Malişka.
Nasıl?
Yani risk alıp yoluna devam etmelisin diyorum.
Risk alman gerekiyor. Devam etmelisin. Başka seçeneğin yok ki. Ve Rishi seni gerçekten seviyorsa şunu anlamalı. Onu seven kişi olmadan da yaşayabilir. Ama sevdiği olmadan olmaz. Onsuz yaşayamaz.
Ve o benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.